Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bugün e, P U B G'de rütbeli maçlar gireceğiz. Umarım izlersiniz. I D'mi göstereyim bir kere. Şöyle. İsteyen davet atabilir. Haydi bakalım girelim. Umarım güzel maç olur. Bol killi bir maç olur. Hadi bakalım. Oo, yeni desenler var. Lay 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 lay. Umarım güzel bir maç olur. Bol killi. Arkadaş ayrılmıştı. Ben ayrılmayacağım hiç. Üstümdekini de değiştiririm ya. Bu arada ee, söylemeyi unuttum. Kanala abone olup ve like atmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İnşallah bin like'a doğru, bin aboneye doğru gidiyoruz. Zınk yaptık. Tek oyuncuyum, yapacak bir şey yok ama yetişir miyim? Yetişirim ya. Daha güzel bir eve girsem iyiydi. Heh, şuraya alabilir miyim?
Marked a location.
Bu aldılar orayı. Buraya girdim. Girdim buraya. Yapma yapma. Şuraya.
Marked a location.
Kimse gelmedi. Okey, çok iyi, çok iyi, çok iyi girdik. Ver silah, silah ver, ver silah. Abi ne uzi, uzuymuş. Bir tane normal silah var be. Avuk olur, avuk olur, avuk olur.
O kadar yedin ya. H S var ya. Bir düş. Oh da ne sekti öyle ya. Sen bir, bir daha çık ya. Bir daha. Takım var mı acaba? on dokuz kişi azmış ya.
I need a weapon.
U M P varmış, çok iyi. Bir lazer ver. Of, M yirmi dört. Şu an oynayamam ya. Ver bari iki x ver, tamam o da olur. Ya ben full bunu oynayacağım ya. Molotov versene sen bana bir ya. Biri yandı mı bana böyle? Biri daha yeni iniyor paraşütle. Canı çok azdı ya. Fena vurdum orada yalnız.
おいおいおいおい、待て待て。
Orada fena vurdum.
命令だ。なんとかしろ。
Hı, geldim arkadaşlar. Bakamadım adam. Adam vardı da bakamadım ya. Bir tane iyi bir şey ver ya. Bu ne? Bir lazer ver be. Vurdu bana bayağı ya. Bayağı. Oo, bir de bunlar tek değil. Ben şuradan süzerim.
Yapacak bir şey yok ya. Ya dört kişi olunca böyle oluyor işte. Benim takım arkadaşlarım yok ki ya. Yanıma gelemiyorlar abi. Hepsine baksana ya. Biri orada, biri şurada. Of of. Allah. Takımlıca oynasak rahat alacağımız bir maçı çok basit veriyoruz ya. Neyse bir şey yok. Adam maç ya normal. Win alırım belki ama ya artık. İyi uçtum da. Ama raylara mı ineyim? Yok, raylara inmeyeyim. Araba var. Garaja ineriz. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramı kutlu olsun. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü bayramda yayın aç, e, video atamayacağım. Yayın da açamam. Tık tık tık. Almayacağım seni be. Gel hemen iki dakika, hadi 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 hadi. Çok seviyorum bu deseni ya. Vallahi acayip seviyorum. Acayip zaten adamlar konuşuyor yok. Bizimkinin yanına hemen. üç numaranın yanında üç numara iyidir umarım. İyidir dedim yani iyi, iyi bir takımdır. Tık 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 tık. Adam var mı? Adam var mı? Önemli olan o. Yok tamam sakin. Buradan iyi loot çekeriz. Koçum.
おい、ガキども。これはどういう状況だ。
I got supplies.
Meon kanın oraya bak. Lazer bıraktım abi. Of oyunla ya. Lazer veriyor ya. Çok seviniyorum. Fena iyi oluyor lazerle ya bu. Oradaki adamı vurduk da sıkıntı. üç x idare eder de bir M dört ver be oyun hadi be. Lay lay lay. Ama iki x de verme ya. Ne kadar çok bombam var ya. At. Daha şey yok, gelen yok. Of. Şimdi bak D B S'i vermen beni mutlu etti açıkçası da. Ticket tutuma alacağıma şey alıyorum ya. Şaka mı?
Şunu şuna tak. Lazeri al aynen. Tren geldi, adam gelmedi. Sıkıntı yok. Ben bu silahları daha çok sevdiğim için. Ya D B S seviyorum. Açıkçası yalan yok. D B S severim yani. Bir tane M dört var ya. Hadi be bir M dört ya. Bir tane M dört vermeyeceği tuttu ya. Abi yok. Ah buldum be, hele şükür. Şurada da varmış. Şimdi gazlı beni at. Bunda kız para var. Okey. Ya ne susturucusu kanka, daha deli misin? üç x iyi oldu, yalan yok. üç x çok iyi oldu. Karşıya geçeyim ben bir ya. üç hava kilidini oldu. Ha şey. M dört bak, M dört aramadığım zaman her yerden M dört çıkar. M dördü aradığım zaman M dört çıkmaz. Adam yok mu ya hiç? Hiç adama denk gelmedik. Birisi buraya oynar ya. Birisi ya. Kar doksan sekiz.
命令だ。
Ağrı'yı alırım.
なんとかしろ。
Ağrı'yı alırım. Hı, kompresör iyi. S on iki K var. Benim buradan gidesim var. Aslında yok değil de. Üç numarayla gezsem mi gezmesem mi onu düşüneyim. Neyse ya. Aşağı mı? Açtı. Al şunu lan. Lan lan lan. Abi kendini kaldırmayı alamadık. En önemlisi oydu ya. Hiçbir şey alamadım ki, neyse. Aa üç yazdı, bir dakika. Ha botmuş ya. Ben de ciddi biri sandım. Bir tane daha mı var?
Awesome.
Ne ağası mı?
Awesome. Thanks.
Sayı arttı mı? Artmamıştır ya. Aynen. Ama bu bir sonraki trene... Aha. Artmadı, tamam. Şimdi bu burada biri ölmüş.
I got supplies.
Dayı ne diyorsun? Bir, bir, belki bir şey var. O yüzden davet edeceğim. Hakikaten yok. Bu nereye gidiyor ne? Bura nereye gidiyor ya? Bu daha güvenli geldi ama. Bu tarafa gidiyorsa iyi. Bir dakika ya, nasıl yapıyorduk onu? Hatırlamıyorum ki. Ha, buydu. Diğeri daha iyi. Diyecektim de diğeri yok. Bu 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 bu. Ben buna bineceğim. Nereden gidiyor? Şöyle gidiyor. Şuraya döndü. Ben şurada atlarım ya herhalde. Hadi tren hadi. Bir duracak bu burada ya. Ben atlarım. Nasıl atlamasam? Aha.
Awesome. Thanks.
Adamı fark edene kadar ölüyordum ya. Abi şu tren savaşlarını seviyorum yani, şakasız. Ne var acaba? Eşyamı alırım, uzarım.
Of. Of of. Aynı bu arada neredeyse her şeyimiz. Al yetmiş. Atla. Basa basa giderim. Aa, yükseltilmiş var sandım ya. Şu anlık bunu tak. Ah. Eyvah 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 eyvah. Of. Abi böyle bir sprey mi var ya? Böyle bir. O bana dönecek ama ya. Sıkıntı. Aa bak orada. Ha, yapacak bir şey yok ya. Ha, hop bay bay. O kadar H S yedi benden ölmedi ya.
Your teammates can still recall you.
Bari birisi ölseydi ya.
Please recall me. Got it.
Hadi ah, sal sal geç. Kaldırırsa iyi. Abi. İnşallah kaldırır da. Bu neyi bekliyorsun kanka? Sen neyi bekliyorsun? Ha trenin mi? Ne yapıyorsun dayı? Tren şuradan giderken nereye kaldıracağım? Hadi artık be. Abi buranın da şey lootuna bakarsan şakasın. Basacağım basacağım abi.
Please recall me. Got it.
Aklına geldi. Bas bas oğlum bak. Ne yapıyorum? Bir, bir şey bakacağım, ne yapıyorum? Ha, Prison'a gidiyor, tamam.
Excellent work.
İyi, en azından kaldırdı sağ olsun. Bu maç win mi bilmiyorum. Ama olabilir, niye olmasın.
Excellent work. I'm recalling a teammate.
Ne yapıyor?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Thanks. Ben oraya kadar uçamayacağım için. Şurada araba var. Bas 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 bas. Bas artık lan. Bas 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 bas. Ya bunun da benzini yok. Şansa bak. İyi alana gireyim bari de yola doğru geleyim. Belki araba bulur muyum diyecektim. Ah iyi garaj var. Şansıma. Hı, garajdan da alınmış. Çok iyi. Yardır yardır yardır. elli beş saniye var. Araç yok anlaşılan da ben buradan... Aa araç var be. Abi şans. Bu kadar şanslı olmam. İyi bir araç var. Loot'tan da çok güzel bir loot çıksa. Diyeceğim ne çıkacak. Of. O ben kimin loot'uysa sağ olsun.
Awesome. Thanks.
おい、ガキども。これはどういう状況だ。
Benzini benzini yok. Neyse. Şanslıyım. Sıkmayacağım, hiç sıkmayacağım. Hem alan dışıyım hem ölürüm yoksa. Büyük sıkıntıya girmiş olurum. Allah'tan en azından bu geldi. Araç sesi var.
Hayır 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 hayır. Yapma be, yapma be. Hadi hadi bas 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 bas. Bas lan bas. Ulan oyun bir araç ver ya, bir araç. Alana düşmek istemem. Alana düşmek istemem. Bırak onu, bırak, bas. Adam bile dev olmuş gidiyor. Şimdi araba herhangi bir şey var mı? Var. Şans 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 şans. Bas, hiçbir şey yapma, bas. Abi ilk defa tamam, çok iyi. Bas sargı bas. En azından sargı bastı. İyi, alan ölmeyeceğiz en azından. Adam bırak beni ya. Çok iyi geldik. Bizim adamlara doğru gitmem lazım aslında. Oha, bizim adam ne yapıyor ya? Ha. Ya abi şaka mısın ya? Ya şaka mısın ya? Çok ya.
Yardım!
Neyse en azından iyi, iyi.
Yardım!
Sıkıntı yok. Kaç dakika ya? Bir maç oldu. Neyse oyunu anlattı. Arkadaşlar bir maç yapacaktık. Yani yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, bana destek olmayı unutmayın. Haydi bir bin abone yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.